Herkese merhabalar arkadaşlar. Ferhat Hoca ile denememiz başlıyor. Değerli kardeşlerim, bugün yine birbirinden özel 7 tane soruyla karşı karşıyayız. Yine sınavda çıkması muhtemel sorulardan oluşmuş kısa özetlerimiz olacak. Konu tekrarlarından bahsedeceğim deneme süresince arkadaşlar. Videomuzu dikkatli bir şekilde son soruya kadar izleyip takip edin. İnşallah denemeler sonucunda da güzel bir potansiyel elde edip sınavımızda inşallah 7'de 7 yapacağız arkadaşlar. Tek temennimiz de bu yönde olacaktır. Dilerseniz hızlı bir şekilde sınavımıza başlayalım. Değerli arkadaşlar, ilk sorumuz bileşiklerle alakalı bir soru arkadaşlar. Birinci bölümü ilgilendiriyor. Diyor ki bize aşağıda formülleri verilen bileşiklerden hangilerinin yaygın adı doğrudur diyor. Şimdi baktığımız zaman birinci bileşimiz KOH. Potasyum hidroksit arkadaşlar. Potas kostik olarak bilinir. Birinci öncülümüz doğru. CH3COOH asetik asit olarak bilinir. Asetik asit aynı zamanda karınca asidi değil, sirke asidi olarak bilinecek arkadaşlar. Karınca asidi neydi hocam? Tek karbonlu olan formik asit dediğimiz bu asitti arkadaşlar, karınca asidi. Kalsiyum oksit. Kalsiyum oksit sönmemiş kireç olarak bilmemiz lazım. Sönmüş kireç ismi yanlıştır. Sönmüş kireç nedir hocam? Kalsiyum hidroksittir arkadaşlar. HCl tuz ruhu olarak bilinir, hidroklorik asit. Kezzap demiş. Kezzap dediğimiz bileşik kimdi? HNO3'tü. Sodyum karbonat çamaşır sodası olarak bilinir. Dolayısıyla birinci ve beşinci öncülümüz doğru. Diğer üç bileşiğin yaygın ismi hatalıdır. Şimdi dilerseniz karşımıza çıkacak olan yaygın bileşik isimleri kimler olacak? Kısaca bunlara bir bakalım. En çok kullanılan bileşiklerin yaygın ismi arkadaşlar. Hemen hemen bu tablo karşımıza mutlaka çıkması gereken soru tarzlarından bir tanesidir arkadaşlar. Sodyum klorür diye bildiğimiz bileşik yemek tuzu olarak bilinecek arkadaşlar. Az önce de ifade ettik. Sodyum karbonat dediğimiz bileşik çamaşır sodasıdır. Hemen altındaki sodyum bikarbonat bileşiği arkadaşlar yemek sodası olarak bilinecek. NH3 amonyak. Bunun zayıf baz olduğunu da hatırlatalım. KOH potasyum hidroksit yani potas kostik olarak bilinecek. Altındaki sodyum hidroksit sut kostik olarak bilinecek. HCl dediğimiz bileşik tuz ruhu, yaygın ismi. HNO3 nitrik asit yani kezzap. H2SO4 yani sülfürik asit zaç yağı olarak bilinecek.
CH3OH dediğimiz alkoldür arkadaşlar. Metil alkol olarak bilinecek. Bunun iki karbonlusu etil alkol olarak karşımıza çıkacak. Aşağıda var. Biraz daha aşağı baktığımızda arkadaşlar CH3COOH az önce yine söylemiştik. Sirke asidi olarak bilinecek. C2H5OH için etil alkol dedik. HCOOH formik asit yani karınca asidi olarak bilinecek. Kalsiyum oksit sönmemiş kireç. Kalsiyum hidroksit de sönmüş kireç olarak bilinecek arkadaşlar. Bunlar yaygın isimleri ve mutlaka hemen hemen her TYT sorusunda sorulabilecek tarzda bir ifade içerir arkadaşlar. Bu tabloyu lütfen mutlaka biliniz. İkinci sorumuza hızlı bir şekilde baktığımızda arkadaşlar su ve asetilen molekülleri için verilen yargılardan hangisinin hatalı olduğu söylenmiş bize. Şimdi değerli kardeşlerim, hidrojen, oksijen ve karbon elementlerimiz var. Hidrojen atom numarası 1, 1A grubunda. Karbon atom numarası 6, 4A grubunda. Oksijen atom numarası 8, bu da 6A grubu elementidir. 6A grubu 2 tane bağ yapacak. 4A grubu toplamda 4 tane bağ yapacak. 1A grubundaki hidrojen de 1 bağ yapacak arkadaşlar. Oktet ve dubleti tamamlamak için yapması gereken bağ sayıları bu. Şimdi burada merkez atomumuz oksijen. Oksijen değerlik elektron sayısı arkadaşlar şuraya yaparsak eğer 2'ye 6'dır. 6 tane değerlik elektronu var. Ama sen bunun ikisini kullanacaksın. Geri kalan 4 tane boşta noktan kalacak. Boşta noktaları yukarı alıyoruz. Hidrojenleri aşağı doğru kırıyoruz arkadaşlar. Suyun geometrik Lewis yapısı bu şekilde karşımıza çıkıyor. Peki hocam C2H2 nasıl çiziyorum? Bakın bunu şu şekilde çizmeni istiyorum. Önce karbon atomlarını birbirine tekli bağ ile bağla. İki tane hidrojen var. Birini buna, diğerini de buna paylaştır. Şimdi hidrojen zaten bir bağ yapacaktı. İkisi de yaptı. Ama karbon kaç bağ yapacaktı? Toplamda 4 bağ yapacaktı. Bakın iki tane bağ yapmış. O zaman üçüncü ve dördüncü de bunların arasında olacak. Asetilenin yapısı da bu şekilde. Suyun kaynama noktası C2H2'den yüksektir. Şimdi değerli kardeşim bakınız. Sadece karbon ve hidrojenden oluşan bileşikler unutma apolar moleküllerdir. Su ise arkadaşlar Lewis yapısına baktığımız zaman merkez atomda boşta elektron olduğu için polar bir yapıya sahiptir. Bir kere polar moleküllerin kaynama noktası apolarlara göre daha yüksektir. Ayrıyeten suyun molekülleri arasında hidrojen bağı da vardır. Bu da bir tık daha kaynama noktasını arttırır. Dolayısıyla suyun kaynama noktası C2H2'den yüksektir ifadem de bu şekilde doğru olmuştur. Her ikisinde de hidrojen bağı bulunur. Neydi hidrojen bağı? Hidrojenin flor, oksijen ve azot ile yaptığı bileşiklerin molekülleri arasındaki bağıydı. Burada hidrojen oksijene bağlı değil mi? Evet hocam. O zaman oksijen bir fon elementinin içinden olduğu için bu bileşiğin molekülleri arasında da hidrojen bağı bulunacaktır. Ama burada hidrojen kime bağlı? Karbona bağlı. Karbon bir fon elementi olmadığı için bunda hidrojen bağı ne olmayacak? Bulunmayacak. Bizde her ikisinde hidrojen bağı bulunur dediği için ikinci öncülümüz nedir? Hatalıdır. Her ikisi de sadece polar kovalent. Neydi polar kovalent? Farklı cins ametaller arasında. Bakın farklı cins ametaller arasında suda polar kovalent bağı var.
C2H2'ye baktığım zaman tamam şunların ikisi polar kovalent ama karbonlar kendi arasında birleşmiş. Aynı cins ametallerde ne yapıyordu arkadaşım? Apolar kovalent bağı yapıyordu. Sadece polar kovalent bağı içerir demesi hatalı oldu. Bu yüzden cevabımız yalnız birinci öncül oldu. Evet, üçüncü sorumuz maddenin hallerini ilgilendiren bir soru. Saf bir katıya ait bir sıcaklık zaman grafiği, ısınma grafiği verilmiş arkadaşlar. Verilen yargılardan hangisinin doğru olduğu bize sorulmuş. Şimdi değerli kardeşim bakın. Başlangıçta bizim maddemizin fiziksel hali nedir? Katıdır. Kısaca birinci bölgede madde o zaman katı haldedir. Bu bölge katı halde oldu ve ikinci bölgeye geldiğimiz zaman yani şu bölgeye sıcaklığın sabit olduğunu gözlemliyorsun. Demek ki burada sen hal değiştiriyorsun. Yani katıdan sıvıya geçtiğimiz bölge burası. Tüm katı molekülleri sıvıya geçtikten sonra sıcaklık tekrar artıyor. Üçüncü bölgede maddenin fiziksel hali sıvıdır. Daha sonra tekrar sıcaklık sabitleniyor. Yine burada bir hal değişimi var. Sıvıdan gaza geçiyorum ve son bölgede de maddemiz gaz haldedir. Fiziksel halleri yerleştirdim. Diyor ki sana erime 12 dakika sürmüştür. Kardeşim erime nerede başladı? 10. dakikada başladı. Ne zamana kadar sürdü? 12. dakika. O zaman senin erimen kaç dakika sürmüş olur? 2 dakika sürmüş olur. 12 dakika ifadesinden dolayı birinci öncülümüz hatalı oldu. Buharlaşma L noktasında başlar. L noktası sıvının gaza geçtiği nokta değil mi kardeşim? Biz bu noktaya ne diyorduk? Kaynama noktası diyorduk. Halbuki buharlaşma nerede başlıyordu? Maddenin sıvı olduğu her anda başlıyordu. Yani K'dan erime başlayınca, yani K noktasından itibaren senin buharlaşma olayın başlıyor. Çünkü ortama ne geliyor? Sıvı geliyor. Sıvı da geldiyse buharlaşma başlamıştır. O zaman buharlaşma L'de değil K'dan sonra başlayacaktı. İkinci öncülümüzde ne oldu? Hatalı oldu. K noktası erime sıcaklığını gösterir. Kardeşim K noktasının gösterdiği yerde madde katıdan sıvı hale geçmiyor mu? O zaman bunun gösterdiği sıcaklık değeri de benim neyim olmuş oluyor? Erime noktam olmuş oluyor. Kaynama noktamı sorsaydım ne diyecektim? 140 diyecektim. Bu yüzden cevabımız ne oldu? Yalnız 3. öncül oldu. Evet değerli arkadaşlar, bu sene yine kimyasal hesaplama ya da mol sorusuyla ilgili mutlaka MSÜ'de çıkacak bir sorumuz olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bize kimyasal bir denklem vermiş. Hidrojen ve oksijenin suyun oluşum denklemini vermiş. Diyor ki sana 108 gram su oluşturmak için kullanılan oksijen gazının normal şartlardaki hacmini sormuş. Şimdi değerli kardeşim şunu unutma. Bakın sana mol dışında bir veri vermiş burada. Gram demiş. Önce sen bunun kaç mol olduğunu bulacaksın. Hadi gelin bulalım. Nasıl buluyoruz hocam? Şu şekilde yapıyorsun. 1 mol su kaç grama eşittir? Önce bunu hesaplıyorsun. Bakın burada atom kütleleri sana verilmiş. 2 hidrojenden 2 gram gelir. 1 oksijenden 16 gram gelir. Toplamda 18 grama eşittir arkadaşlar. Bize kaç gram demiş? 108 gram demiş. Kaç mol su oluşmuş? Önce bunu hesaplayalım. 18 çarpı x eşittir 108'den. X'i buradan çektim aldım. 108 bölü 18'den kaç mol çıktı arkadaşım? 6 mol çıktı. Demek ki biz altına yazdım. 6 mol su oluşturmuşuz.
Şimdi bize diyor ki oksijene geç ve sonra hacmini bul diyor. Arkadaşlar şunu unutmayın. Bir maddeden diğer maddeye geçerken önündeki katsayı oranına göre işlem yapacaksın. 1 mol oksijen harcandığında 2 mol su oluştuğuna göre 6 mol su oluşması için bakın yarısına düşüyoruz. O zaman kaç mol oksijen harcamam lazım? 3 mol oksijen harcamam lazım. Oksijenin molünü de buldum. Şimdi hacmine geçeceğim. Ben şunu biliyorum. 1 mol normal şartlar altında 22,4 litre ise arkadaşlar 3 molün değerini hesaplıyorum. İkisini çarptığım zaman da kaç gelmiş oluyor? 67,2 litre sorumuzun cevabı olmuş oluyor. Evet, karışımları ilgilendiren yine güzel bir soru arkadaşlar. Çok dikkatli takip et. Önemli bir ayrıntı göreceksin burada. Diyor ki sana eşit miktarda su içeren 3 ayrı çözeltimiz var. Su miktarları eşitmiş. Bir atmosfer dış basınçla gerçekleşen bir olay var. Bu çözeltilerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisinin doğru olduğu, hangilerinin doğru olduğu bize söylenmiş. Şimdi birinci kap içerisinde %10'luk NaCl çözeltisi var. İkinci kap içerisinde %40'lık NaCl çözeltisi var. Üçüncü kapta da %80'lık C2H5OH çözeltimiz var. Bakın bu alkoldür arkadaşlar. Şimdi dikkat. Kaynama noktalarını sormuş. Şimdi öğrencim diyor ki hocam derişimi arttıkça kaynama noktası artar. Güzel, doğru. Gayet güzel. Ama derişimi büyük olduğu için götürüyor alkolün kaynama noktası en büyük diyor. Şimdi sevgili kardeşim biz suyun içerisinde ne çözdük? Tuz çözdük. Suyun içerisinde ne çözdük? Tuz çözdük. Uçucu olmayan bir katı eklersen kaynama noktasını arttırmış olursun. Ama daha uçucu bir madde eklediğim zaman kaynama noktası otomatikman ne olmuş olur? Düşmüş olur. Dolayısıyla derişimi ne kadar fazla da olsa burada bir kere alkolün kaynama noktası en küçük olacak arkadaşım. Diğer ikisine baktığımız zaman bileşenleri aynı ve bunun derişimi daha fazla. O zaman derişimi arttıkça kaynama noktası büyük olacağı için 213 bizim sıralamamız olacak. 231 vermiş. Birinci öncül ne oldu? Hatalı oldu. Geldim ikinci öncüle. İkinci çözelti birinciye göre daha derişiktir. Neydi derişik, neydi seyreltik? Şimdi iki kabı kıyaslamak için kullandığımız terimlerde arkadaşlar. Çözüneni yoğun olan, yani derişimi çok olan arkadaşlar derişik çözeltiydi. %40'lıkla daha çok çözünen madde olduğu için arkadaşlar birinci kaba göre daha derişiktir yorumunu yaparsın. İkinci öncül de bu yüzden doğru olmuş olur. Üçüncü öncüle geldim. Çözeltilerin kaynarken buhar basınçları arasındaki ilişkiden bahsetmiş. 1 büyüktür, 3 büyüktür, 2 demiş. Şimdi değerli kardeşim şunu unutma. Neydi kaynama şartı? Kendi basıncının dış basıncı eşit olduğu sıcaklık. Şimdi bunların üçü de aynı ortamda mı? Evet. Şimdi bu madde kaynarken kendini neye eşitleyecek? Bir atmosfere. Bu madde farklı sıcaklıkta kaynamasına rağmen kaynarken kendini neye eşitleyecek? Bir atmosfere. Yine aynı şekilde farklı sıcaklıkta kaynamasına rağmen kaynarken kendini neye eşitleyecek? Bulunduğu ortama. O zaman şöyle bir toparlayalım. Farklı maddeler de olsa kaynarken bu maddelerin buhar basıncı nedir kardeşim? Birbirine eşittir. Çünkü kendini dış basıncı eşitlemek zorunda. O zaman 1, 3, 2 ifademiz de hatalı olduğu için cevabımız yalnız 2 çıktı.
Yine olmazsa olmaz soru tarzlarından bir tanesi metal asit tepkimeleri arkadaşlar. Bakın sürekli değiniyorum, metal asit tepkimeleri hem TYT hem MSÜ için çıkması muhtemel en önemli soru tarzlarının başında geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla hangi metal hangi asitle hangi bazla tepkimeye giriyor mutlaka bunu bilmemiz lazım. Şimdi 3 kap içerisine birine nitrik asit koymuşuz, birine hidroklorik asit koymuşuz, birine de potasyum hidroksit koymuşuz. Kalsiyum metali daldırmışız, bakır metali daldırmışız ve çinko metali daldırmışız. Diyor ki sana yandaki kaplarda belirtilen çözeltiler bulunmaktadır. Kalsiyum, bakır ve çinko metalleri çözeltiler daldırıldığında hangi kaplardaki metal çubuklarda bir aşınma meydana gelir? Şimdi değerli kardeşim, aşınması için bir kere orada ne olması lazım? Tepkime olması lazım. Kalsiyum hangi grupta yer alıyor? 2A grubunda yer alıyor. 2A grubu metalleri asitle tepkimeye girer, tuz ve hidrojen gazı açığa çıkar. Dolayısıyla elimdeki madde bir asit olduğu için burada kalsiyumla asit arasında bir tepkime var ve burada metal ne yapacak? Zamanla aşınmaya başlayacak. Hatta şu yorumu da yapalım. Metal asit tepkimelerinde aktif bir metal asitle hangi gazı açığa çıkartıyordu? Hidrojen gazını açığa çıkartıyordu. Kısa da bunun bir tekrarını yapmış oluruz. İkinci kaba baktık. Elimizde bir baz var. Daldırdığımız metal kim? Çinko. Çinko amfoter bir metaldir arkadaşım. Amfoter metalin karakteri neydi? Çift karakterli. Hem asitle hem kuvvetli bazla tepkimeye giren metallerdi arkadaşlar. Çinko'dan başka kim var Zeynep'ten başka? Zeynep al sana kırmızı pabuçlu bebek. Öğrenmeyi lütfen bu şekilde yap. Ve çinko, alüminyum, kalay, krom, kurşun ve berilyumun amfoter olduğunu unutma. Dolayısıyla şu an bu bazla amfoter metalim tepkimeye girecek. Evet, metalim aşınacak ve hangi gaz açığa çıkacak yine? Hidrojen gazı açığa çıkacak. O zaman birinci kapta aşınma oldu, ikinci kapta aşınma oldu. Gelelim üçüncü kaba. Hidroklorik asit var. Kimi daldırdık biz? Pasif bir metali daldırdık. Arkadaşlar bizim pasif metallerimiz kimlerdi? Bunlar arkadaşlar bakır, civa, gümüş, altın ve platindi arkadaşlar. Şunlar sadece kral suyuyla tepkimeye girerdi. Bunlar ise ya nitrik asitle tepkimeye girecek, derişik seyreltik, ya da sülfürik asitin derişiyle tepkimeye girecek. Ve kesinlikle şunu unutmayın. Bu metaller bu asitlerle tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkartmıyor. Derişik nitrik asitle NO2, seyreltik nitrik asitle NO gazı, sülfürik asitin derişiyle SO2 gazı açığa çıkıyor. Şu an oksijensiz bir asitle tepkimeye ne olmayacak? Girmeyecek. Dolayısıyla bu metalde de bir aşınma olmayacak. Bu yüzden cevabımız birinci ve ikinci kap olmuş olacak. Ve son sorumuz temizlik malzemelerini ilgilendiren bir soru arkadaşlar. Karşımıza bir bileşik verilmiş. Bu bileşikle ilgili verilen ifadelerden hangisinin kaç tanesinin doğru olduğu bize sorulmuş. Şimdi değerli kardeşim önce bir bileşiği tanıyalım. Bakın uzun karbon zinciriyle oluşmuş bu çizgiler karbonları, hidrojenleri ifade ediyor. Ve baş kısmına da bir COOK koymuş. Unutmayın, eğer yapıda COOK ya da COONA varsa arkadaşlar bu bileşik sana sabunu verecek. Ama yok, o uçta SO3'lü bir şey olursa arkadaşlar bu bileşik grubu da bize neyi verecek? Deterjanı verecek. Dolayısıyla biz ayrımı bu şekilde yaparız. O zaman bir daha söylüyorum. Conalı ya da COK'lı bir şey varsa sabun, SO3'lü bir şey varsa da ne oluyormuş? Deterjan oluyormuş. Şimdi ikisi için de hem deterjan hem sabun için konuşuyorum. A dediğimiz karbon zinciri apolar olan kısımdır. Baş kısmı ise arkadaşlar polar olan kısımdır. Polar suda çözünen yani hidrofil olan uçtur. Apolar da kiri çözen yani hidrofob olan uçtur. A kısmı apolar, A kısmı apolar, B kısmı polar. Bu yüzden nedir? Birinci öncül doğrudur. Beyaz sabundur. Arkadaşlar potasyum kullanırsak yumuşak sabun yani Arap sabunu olarak bilinir. Sodyum kullansaydık beyaz sabun olacaktı. İkinci öncülümüz o zaman şu an yanlış çünkü elimdeki Arap sabunu. A kısmı suda. Bir kere A kısmı apolar değil mi kardeşim? Kiri çözen kısım. B kısmı yağda çözünür. Tam tersi olması lazımdı. Apolar olan kısım yağda çözünür. Polar olan kısım da suda. O zaman üçüncü öncülümde hatalı oldu mu kardeşim? A kısmı hidrofob, B kısmı hidrofil. B polar olan uçtu, hidrofildi. A da apolar olan uçtu, hidrofobtu. O zaman dördüncü öncülüm de doğru oldu. Yüzey aktif bir maddedir. Hem sabunlar hem deterjanlar nedir kardeşim? Yüzey aktif bir maddedir. Yani yüzey gerilimi düşürür. Dolayısıyla bu öncülüm de doğru olduğu için toplam 3 tane şıkkımız doğru olmuş oldu arkadaşlar. Evet, bu sorumuzla beraber de denememiz sonlanmıştır arkadaşlar. Bugünkü denememizi bu sorular ve özetlerle bitirmek istedim. Sınava çalışma sürecinde tüm arkadaşlarıma yine zihin açıklığı diliyorum. İnşallah güzel neticeler alacağız. Takipte kalmanızı diliyorum arkadaşlar. Kanalımızın daha da ileriye taşınması için de lütfen arkadaşlarımıza kanalımızı önermeyi unutmayın. En büyük ricam da bu şekilde arkadaşlar size. Tekrar diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.